TÜİK Şubat ayı enflasyon oranlarını açıkladı. Beklenti aylık bazda ortalama beklenti piyasada yüzde iki nokta doksan yedi idi. Tabii ki TÜİK beklentinin altında açıkladı. iki nokta yirmi yedi açıkladı. Yıllık bazda ise otuz dokuz nokta sıfır beş oldu Şubat iki bin yirmi dörtte. Yıllık altmış yedi nokta sıfır yedi idi. Aylık bazda dört elli üçtü. Mart'ta altmış sekiz elli idi. Yıllık üç on altı idi. Aylık Nisan'da altmış dokuz seksendi. Yıllık üç on sekizdi. Aylık Mayıs'ta yetmiş beş kırk beşe çıkmıştı. üç otuz yedi idi aylık. Haziran'da yetmiş bir altmıştı. Aylık bir altmış dörttü. Temmuz'da altmış bir yetmiş sekize inmişti baz etkisiyle üç yirmi üçtü aylık. Ağustos'ta yine baz etkisiyle elli bir doksan yedi inmişti. iki kırk yedi idi aylık. kırk dokuz otuz sekiz olmuştu Eylül'de yıllık. Aylık ise iki doksan yedi. Ekim'de kırk sekiz nokta elli sekizdi yıllık, iki nokta seksen sekiz aylıktı. Kasım'da kırk yedi sıfır dokuza inmişti. iki nokta yirmi dörttü aylık. Aralık'ta kırk dört otuz sekizdi aylık, bir nokta sıfır üçtü. E, maaşlar hesaplanıyordu. Ocak iki bin yirmi beş kırk iki on iki idi yıllık, beş nokta sıfır üçtü aylık. Şubat iki bin yirmi beşte otuz dokuz nokta sıfır beş oldu yıllık, iki nokta yirmi yedi oldu aylık. Enflasyonun düşmesi için ciddi tasarruf tedbirleri gerekiyor kamuda. Kamuya, e, işçi alımlarının durdurulması gerekiyor. Kamudaki bu personel şişkinliği durdurulmalı. Harcamaların her bir kaleminde sokakta, çarşıda, akşam pazarından kalan, e, yiyecekleri toplayan insanların parası olduğu bilinerek o harcamalar yapılmalı. Faiz indirimlerinde de dikkatli olmak gerekiyor. Aksi takdirde, e, büyük faiz indirimleri sürerse dövizde patlamalar meydana gelebilir. Kur korumalı mevduattan boşalan para dövize doğru kaçabilir. E, ve faizler çok düşerse de insanlar parasını tekrar dövizde tutmak isteyebilir. O yüzden faiz politikasında da biraz daha ağırdan gitmek daha makul gibi görünüyor ama, e, şu anda ülkede enflasyona dair hani bir çaba var mı? E, en büyük siyasi çabalarımız, e, işte muhalefet belediyeleri, e, çözüm süreci de vatandaşın anlamsızca baktığı işler maalesef, e, işler zor.